Aynı şerefsiz işte baba. Bu Tarık mıdır nedir o şerefsiz?
Öte yandan sayın seyirciler, İstanbul bu sabah yine bir çocuk kaçırma haberiyle güne uyandı. Parkta bakıcısı ve küçük kız kardeşiyle oynarken kaçırılan 10 yaşındaki Mehmetcan Acar'ı kim kaçırdı, neden kaçırdı? İşte bu soruların cevabını almak için olay yerindeki muhabirimiz Erhan'a dönüyoruz. Erhan?
Evet Şeyda, şu an olay yerindeyiz. Mehmetcan Acar'ın kaçırıldığı parktayız. Yaklaşık olarak birkaç saat önce arkamda gördüğünüz oyun alanında kız kardeşi ve bakıcısıyla oyun oynarken kaçırılan Mehmetcan'ı arama çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor. Ailesi perişan bir durumda. Olay bu sabah erken saatlerde gerçekleşti sayın seyirciler. Mehmetcan ve Ece'yi oynamaları için parka getiren bakıcılarının şaşkın bakışları arasında saldırganlar önce küçük Ece'yi kaçırmaya kalkıştı.
Allah belalarını versin.
Mehmetcan'ı kim kaçırdı? Neden kaçırdı? Amaçları neydi? Bütün bu sorular şu an için gizemini koruyor. Kesin olmayan bir bilgi olduğu için ismini veremiyorum ama Tarık Y isimli şahsın daha önce aileye yönelik saldırı girişimlerinin bulunduğu ve bu sebeple tutuklanarak cezaevine girdi ve burası, evet burası çok önemli Şeyda. Tarık Y isimli şahsın 2 gün önce cezaevinden firar ettiği bilgisi ulaştı. Ben gün boyu burada olacağım ve gelişme...
Öldürecek bu it oğlu it beni. Öldürecek! Yemin ediyorum öldürecek bu it oğlu it.
Bir yanlışlık vardır Zahit. Bu kadarını yapmış olamaz.
Yapmış işte. Yapmış, görmüyor musun? Sen oğlunu tanımıyor musun? Kendi başını yaktığı yetmiyormuş gibi benim de başımı yaktı. Namusumu, şerefimi, itibarımı iki paralık etti.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim.
Topla eşyalarını, gidiyoruz.
Nereye?
Cehennemin dibine gidiyoruz. Yahu bu adamların arkasında aşiret var. Torunlarını kaçıran adamı yaşatırlar mı zannediyorsun? Hadi yürü kalk. Kaçıyoruz hadi.
Tamam anladım. Bir şey olursa oldu.
Bir haber var mı Ali?
Yok baba. Allah kahretsin ki yok.
Güpe gündüz olacak iş mi be? Dağ başı burası, biz nerede yaşıyoruz? Bir Allah kulu yardım etmez mi anneciğim ya oğlum?
Allah büyük kızım, Allah büyük.
İşimiz Allah'a kaldıysa yandık yine yandık.
Ağam bir bakabilir misin? Adam topla demiştin. Adamları topladık, aşağıda bekliyorlar.
Kim kim?
İşte Yahya var, Abdül var. Bir de Hamza Çavuş'un oğulları var. Bir de senle ben yani.
İyi. O Zahit denen namussuzun adresini aldın mı avukattan?
Aldım ağam, aldım. Bak burada. Hem de sokağına da bir tane adam bıraktım. Orada bekliyor.
Baba ne oluyor? Maho.
Helak ettin kendi Hamiyet.
Helak olaydım, keşke de çıkmayaydım hiç evden. Allah benim canımı alsın.
Deme öyle Hamiyet. Senin ne günahın var ki?
Ya kimin günahı vardı Mahu? Ben aldım götürdüm çocuklarımı parka. Ya kimin günahı vardı ki?
Nereden bileceksin Hamiyet?
Önce Ece'yi aldılar, kaçırdılar. Ondan sonra da Memocan'ı. Ay be Sinem Hanım'la Ali Bey'in yüzüne nasıl bakarım? Esma Hanım'la ağamın yüzüne nasıl bakarım Maho?
Ya baba olmaz. Olmaz, ben de geleceğim.
Oğlum, senin evde kalman lazım. Sinem'in yanında kalman lazım.
Ya anam kalır Sinem'le.
Oğlum ben yalnız başıma değilim, anlattım ya size.
Olsun. Ben yalnız bırakamam seni, ben de geleceğim.
Ali, bak ben kendimi zor tutuyorum. Bir de sen gelirsen orada bir şey söylerlerse o evde katliam çıkar. Senin burada kalman lazım. Büyük sözü dinle.
Ama o. Oğlum babam size emanet.
Hiç merak etme bey.
Baba gözünü seveyim, dikkat et.
Ali Bey.
Bir haber var mı?
Çalışıyoruz. Ev telefonuna düzenek yerleştirmemiz lazım.
Buyurun.
Sağ olun.
Şş, kalk lan. Ayıl da bir resim çekelim. Babaya gönderelim. Gül lan biraz.
Gülecek hali mi kalmış sıpanın baksana. Oğlum. Uyansana oğlum. Şş. Açsana gözlerini lan. Kafası kanamış bunun.
Düştüğünde oldu herhalde.
Ne yapacağız?
Salla, bir şey olmaz. Ben şunu Ali Bey'e göndereyim de özlemiştir oğlunu.
Ateşi var çocuğun.
Olsun, bize ne?
Hep böyle ağır mı bu işler?
Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Bakabilir miyim?
Bu biraz bende kalsın. Şunu bir araştıralım.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Can bak yüzüme bakayım. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne oldu?
Yok bir şey.
Ne oldu? Bir şey.
Hava alsın biraz.
Tamam, yalnız bırakma.
Tamam.
Ali Bey. Çek, çek. Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, neden kaçırmış olabilirler oğlunuzu?
İhbar edene ödül verecekmişsiniz, doğru mu?
Ali Bey.
Oğlunuz sizin yüzünüzden mi kaçırıldı?
Ne demek lan benim yüzümden mi kaçırıldı? Sorsana ya, sorsana, mikrofonu alayım ben de senin bir tarafına. Usta tamam dur bir.
Ali Bey.
Arkadaşlar bir çekilin ya.
Ya. Benim yüzümden. Oğlum delireceğim ben. Usta delireceğim, yemin ederim delireceğim. Kanka şu babamı arayıp versene telefonu.
Ağam yanlış anlamadıysa bir şey soracaktım size. Ağam, biz bu Zahit'i yakaladıktan sonra ne yapacak?
Ne oldu Ali? Bir haber mi var?
Yok bizde bir şey yok. Siz ne yaptınız? Siz ne yaptınız?
İşte yoldayız, gidiyoruz.
Of. Ben ne yapacağım baba burada peki?
Bekleyeceksin. Orada oturacaksın, bekleyeceksin. Evini bekleyeceksin.
Ya nasıl bekleyeceğim? Niye almadınız ki beni yanınıza?
Bir yanlış hareket büyük vebal demek Ali. Senin olacağın yer değil burası. Merak etme. Senin yapacağın her şeyi ben de yaparım. Hadi bakalım. Tasalanma, bekle. Hadi.
Alo. Ya. Abi kafayı yiyeceğim. Yemin ederim kafayı yiyeceğim ya.
Bir adım daha atarsan alnının ortasına çakarım. Dur orada. Alın lan şunu.
Gelenler var Zahit Bey.
Sen mi açarsan ben mi gireyim Zahit? Ben girersem kapıyı kırmakla kalmam. Evi de başına yakarım ona göre. Çıkın lan dışarı.
Ne yapalım Doğan?
Açmamız lazım Zahit Bey. Açmazsak daha kötü olur.
Açma kapıyı. Hayır açma.
Sen mi sen Zahit? Her yere iyice baktınız mı?
Girebileceği her deliğe baktık ağam. Evde yok.
Sen de evlat sahibisin, ben de. Baba dediği evladı için iyi şeyler ister. Otur.
Torunu iyi var mı? Torun candır. Torunun parmağı kesilse damarı kesilmiş gibi gelir siye. Anladın mı beni Zahit? Şah damarı kesilmiş gibi gelir. Sabahtan beri benim damarım kesik Zahit. Kanım akıyor. Öyle çok akıyor ki buna can dayanmaz. Akıp canım gidiyor. Sabahtan beri canımı zor tutayım yerinde. Kurtulmak için bir tek çarem var. Torunumu bulmak. Torunumu sağ salim bulmak. Bunun için de önce seni oğlunu bulmak lazım. Oğlunu bulmak ve torunumu sağ salim elinden kurtarmak. Anladın mı beni Zahit? Şimdi bir sefer soracağım, bir sefer de cevaplayacaksan. Oğlu nerede?
Bilmiyorum.
Bak, siye kanım akıyor dedim Zahit. Ben de senin kanını akıtırım. Sülaleyin yedi kat yerin dibine gelse bulur, oğlunun kanını akıtarım. Yedi sülaleni kurutarım. Bu verdiğin cevap olmadı Zahit. Bilmeyem olmadı. Bileceksin! Bileceksin!
Polisler geliyor Maho.
Ağam, polisler gelmiş.
Gene görüşeceğiz Zahit.
Artık kaçamayız da. Allah cezanı versin senin Tarık. Allah bin kere cezanı versin.
Zahit Yaman, açın kapıyı polis.
Söyledim size komiserim. Tarık'tan haberimiz yok bizim.
Kaçtığından da mı haberiniz yok?
Olmaz olur mu komiser bey? Ama Tarık buraya gelmez. Gelse bile ben onu kendi ellerimle polise teslim ederim. Bu yüzden gelmez buraya.
Merkeze geçelim. Yazılı ifadelerinizi alalım.
Ben de mi?
Evde bulunan herkes.
Komiser bey, her şeyi anlattık size. Başka anlatacak bir şey yok ki.
Lütfen zorluk çıkartmayalım. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.